Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, meclisimizde vergi borçlarıyla ilgili, kamu alacaklarıyla ilgili birçok konuyla ilgili gerek faiz affı gerekse yapılandırma hakkı tanındı. Yalnız burada bu aflar çıkartılırken özellikle öğrenciler okullarından değişik sebeplerle uzaklaştırılan, harç yatıramama, okula gidememe, dersten geçememe gibi sebeplerden bir milyona yakın öğrencimiz okuldan ilişkileri kesildi. Mecliste defalarca gündeme getirmemize rağmen öğrencilerimizle ilgili bir öğrenci affı henüz gündeme alınmadı. Mutlaka yaz sezonu gelmeden öğrenci affı çıkartılmalı, bu öğrencilerin üniversitelere dönüşü sağlanmalıdır. Bunlar sadece okumak istiyorlar. Yine aynı şekilde sekiz yüz bine yakın ehliyetine değişik sebeplerle el konulan ceza puanından veya alkollü araç kullanmaktan ama ölümlü kazaya sebebiyet veremeyen, özellikle şoför esnaflarımızın çoğunlukta bulunduğu ehliyet mağdurlarına da af çıkartılmalıdır. Bunların geçim kapıları